İyi günler. Ee, bir başka yayında yeniden beraberiz. Bu yayın ani oldu. Dün biliyorsunuz bayramın ilk günü e, hükümet bir karar aldı ve döviz alımlara, döviz alımlarına ve e, altın alımlarına e, bir vergi getirdi. Bu vergi daha önce biliyorsunuz binde iki oranındaydı. Döviz ve altın alımlarındaki banka ve sigorta muamele vergileri yüzde bire çıktı. Şimdi e, kamuoyunda bu konu şöyle tartışılıyor. E, bazıları bunun bir sermaye kontrolü olduğunu söylüyor. E, çünkü nihayette çık, e, çıkmak isteyen, ülkeden çıkmak isteyene e, siz bir vergi uyguluyorsunuz. E, bazıları da e, bunun e, dalgalanmayı önlemek için e, konulmuş bir vergi olduğunu söylüyor. Farklı farklı yorumlar var. Ben de kendi görüşlerimi sizinle paylaşmak istedim. Şimdi e, bir vergi, kimisi bunun e, Tobin vergisi olduğunu söylüyor. Gerçekten bu bir Tobin vergisi mi? Tobin'in vergisi ne biçimde, Tobin ver, kendi önerdiği vergiyi ne biçimde önermişti? Onu da açıklamakta yarar var. Bir, Tobin e, önerdiği e, döviz, e, daha doğrusu ülkeye giriş ve çıkışlardaki sermaye kontrollerine, sermayeye uyguladığı vergiyi e, örneklerken yüzde yarım gibi bir e, oranla örneklemişti. Ve bunun amacının da e, döviz kurundaki dalgalanmaları, daha doğrusu sermaye hareketlerindeki dalgalanmaları düzenlemek için önerdiğini e, söylemişti. Dolayısıyla burayı unutmayalım. Sermaye hareketlerinde bir dalgalanma var mı? E, bunun için böyle bir düzenleyici oran ve düşük bir oran uygulanıyor mu? Şimdi sermaye hareketlerinde bir dalgalanma yok. Doğrudan çıkışlarla ilgili e, bir e, e, hamle var, açıklayacağım. İkincisi düşük oranlı değil, yüksek oranlı. Tobin'in önerdiği oranın üstünde. Peki e, neden bu vergi uygulandı de, diye sorulursa bunun yanıtı oldukça basit. Bu vergi aslında bir süredir Türkiye'den döviz satın alıp çıkanları cezalandırıcı ölçüde uygulanıyor. Çünkü unutmayalım, Tobin önerdiği vergiyi sadece sermaye girişlerine değil, e, sermaye çıkışlarına değil, sermaye girişlerine de e, uygulamak istiyordu. Nitekim Tobin'i ilk yıllarında çok eleştiren özellikle daha liberal iktisatçılar, I M F çevresinde bulunan daha liberal iktisatçılar, daha sonra kısmen bazıları bunun girişlerde uygulanması kaydıyla çok olumlu olabileceğini söylemişlerdi. Yani girişte Türkiye'ye girerken kısa vadeli veya uzun vadeli girerken bir sermaye, bir yatırımcı T L'ye dönerken bu vergiyi ödüyor fakat çıkarken bunu ödemiyor. Dolayısıyla Bu vergiyi ödediği için e, yatırımının e, yatırımı içindeki bu verginin maliyeti ancak yatırım uzun sürerse e, daha karlı hale geliyor. Şimdi dikkat ederseniz bu girişte ödenmiş bir vergi değil, çıkışta ödenmiş bir vergi. Dolayısıyla I M F ve çevrelerinin hiç sevmediği bir vergi. E, çıkışı cezalandıran ama aslında göreceksiniz ki çıkış, e, çıkışı cezalandırırken çıkışlardan kaygıyı e, gösterdiği için, yani bir çıkış kaygısından e, kaygısı içinde olduğunu hükümet gösterdiği için çıkışları büsbütün hızlandıracak niteliktedir. E, eğer ki hem giriş hem çıkışa uygulansaydı, yani sadece döviz alımına değil döviz satımına da uygulansaydı aynı oranda ve daha düşük oranlarda uygulanmaya devam etseydi bu anlamlı olabilirdi. Fakat şimdi ne yazık ki hükümet çok yanlış bir iş yapmış oluyor. Bu Tobin vergisi değildir. Bu Tobin'in e, önerdiği türde bir vergi değildir. Bu tamamıyla Türkiye'de döviz almayı cezalandırıcı e, e, bir vergidir. E, sermaye kontrolü müdür? Evet, bir ölçüde sermaye kontrolüdür. E, çünkü çıkışları engellemektedir. E, ama bir düzeltme yapalım. E, bir Tobin vergisi değildir. Ayrıca e, e, dalgalanmaları, sermaye hareketlerindeki dalgalanmaları da düzenleyici nitelikte değildir. Aksine tam, e, tam tersine bir dalgalanma yaratabilecek, bir kaygı yaratabilecek biçimde uygulanmıştır. E, yanlış bir karardır. E, zaman içinde bu yanlışlığı birlikte göreceğiz, e, neticelerini göreceğiz. E, Türkiye'nin e, bir döze, döviz rezervi sıkıntısı olduğu izlenimini yurt dışı piyasalara vermektedir. E, şimdi yurt dışından yeni swap anlaşmalarını yapmakta daha da zorlanacağız. Yani şöyle bir izlenim verilmiştir. Yeni bir swap anlaşması yapamıyoruz, buna erişemiyoruz. Erişemediğimiz için de böyle bir yönteme e, e, başvurmak zorunda kaldık gibi bir izlenim doğmuştur. E, bu eleştirilerimi sizinle paylaşmak istedim. Bayramın ikinci gününde. Yine iyi bayramlar, e, e, mutlu bayramlar. E, eninde sonunda her şey çok güzel olacak.